Gençler 9. sınıfların fizik sınavı 1. dönem 1. yazılı soruları gençler bunlar. Hemen ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Bir okulda ısınma problemi çözmek isteyen tesisatçı Ahmet Bey temelde fiziğin hangi alt dalıyla ilgili çalışma yapmalıdır? Şimdi ısınma dediği için biz ne yazabiliriz? Isınma, ısı, sıcaklık, ısı alışverişi. Bunları hemen gördüğümüzde ne yapıyoruz? Termodinamik diyebiliriz. Termodinamik diyebiliriz. Yani ısı alışverişi gördüğümüz yerde ısı, sıcaklık gibi kavramlar, anahtar kelimeleri gördüğümüz anda hemen kimi yapıştırıyoruz? Termodinamik diyebiliriz. Tıpta lazerle yapılan göz ameliyatları. Şimdi bak tıpta ne demiş? Tıp, lazer, göz ameliyatı. Bunlar anahtar kelimeleri gördük mü? Gördük. O zaman bunun cevabı ne olması gerekiyor? Optik. Bilim ve teknoloji alanında araştırma imkanlarını geliştiren. Bu kimdi gençler? Bu ne, hangi bilim kuruluşuydu? Hangi bilim araştırma merkeziydi? TÜBİTAK. TÜBİTAK. Ne yapıyordu? Bilim ve teknoloji alanında hem araştırma imkanını geliştiriyordu hem de ne yapıyordu? Bununla ilgili çalışmaları vardı. Şimdi D'ye bakalım. Dev hızlandırıcılarla parçacık çarpışma deneylerini yapmaktadır ve bu mevcut parçacıkların özellikleri tespit edebilmekte ve yeni parçacıklar keşfetmektedir. Dev bir parçacık laboratuvarında İsviçre ve Fransa sınırı arasında kurulan bilim merkezi. Hemen ne yaptık? Burada İsviçre ve Fransa'yı gördüğümüz için buraya hemen aklımıza ne gelecek? CERN. CERN diyebiliriz. Şimdi bu her biri gençler kaç puandı? Her biri şu birinci soruyu yapan gençler 15 puan alıyordu. Şimdi ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki soruları doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Kütle temel ve skaler bir büyüklüktür. Evet, kütle neydi? Temel bir büyüklüktü. Peki skaler bir büyüklük mü? Evet, skaler bir büyüklüktü. Şimdi biz nasıl aklımıza tutuyorduk? Temel büyüklükleri. Temel büyüklükler dediğim neydi gençler? Temel büyüklük. Hemen yazıyoruz. Nedir? Kısa, kısa muz. Burası neydi işte? Kütle. Kütle temel bir büyüklük mü? Evet, temel bir büyüklüktür. Peki vektörel büyüklükleri nasıl aklımıza tutuyorduk? Bunlarla ilgili 2-3 tane formül vermiştim. F eşittir M çarpı A. Kuvvetler burada neydi? Vektörel büyüklüktü. X eşittir V çarpı T. Burada konum ve hız neydi? Bunlar da vektörel büyüklüktü. Ekstra bunlara ne ilave edebilirdik? Ağırlığı ilave edebilirdik. Çünkü ağırlık neydi? Yer çekim kuvvetinden etkileniyordu. Ve bunun nedeni vardı? Bir yönü vardı. Başka ne vardı gençler? Momentum. Momentum dediğim gençler neydi? P'ydi. Yani o da eşittir M çarpı V'ydi. Şimdi burada hız vektörel bir büyüklük olduğu için ve ben kütleyi vektörel bir büyüklüğe çarptığım için doğal olarak burada momentum da ne oluyor? Vektörel bir büyüklük oluyor. Peki vektörel büyüklüklere baktığım zaman ben kütleyi yazmış mıyım? Tabii ki yazmamışım. Burada ne demiş? Kütle skaler bir büyüklüktür ve temel büyüklüktür. O zaman bunun cevabı ne oluyor gençler? Doğru oluyor.
Peki uluslararası birim sistemine göre ya da diğer bir ismi nedir? Merkezi kayıt sistemine göre uzunluk birimi ne demiş gençler? Santimetre demiş. Evet, uzunluğun birimi santimetre bir uzunluk birimidir. Yalnız uluslararası birim sistemine göre, yani merkezi kayıt sistemine göre dediği için uzunluk birimi santimetre değil, ne olması lazımdır? Metre olması gerekiyor ve biz buna ikinci öncülümüze ne diyoruz? Yanlış diyoruz. C'ye bakalım. Yönü olmayan sadece büyüklüğü olan niceliklere vektörel büyüklük denir. Hayır, yönü olmayan sadece bir şey, yönü olmayan sadece büyüklüğü olan vektörlere büyüklüğü olan niceliklere biz vektörel büyüklük değil de ne diyorduk gençler? Skaler büyüklük. Skaler büyüklük diyebiliyorduk. Vektörel büyüklük diyebilmemiz için vektörel büyüklüklerde ne vardı? Birim, sayı, sayı, birim. Bir de bunun yanında ne vardı gençler? Bunun artısı var. Yani yönü vardı. Tamam mı? Sayı ve birim ifadeleri kullandığında skaler büyüklük, buna ilaveten eğer yön kullanmışsa ne dememiz gerekiyor? Vektörel büyüklük dememiz gerekiyor. Şimdi tekrar okuyalım. Yönü olmayan sadece büyüklüğü olan niceliklere vektörel büyüklük değil de skaler büyüklük demesi gerekiyordu. O yüzden burası da ne oldu? Yanlış oldu. İvme skaler bir büyüklüktür. İvme skaler bir büyüklüktür. Peki bu doğru mu gençler? Bu da doğru değildi. Çünkü ivme neydi? İvmenin bir yönü vardı. Hatta şurada ne yapmıştık? F eşittir M çarpı A demiştik. Kuvvet vektörel bir büyüklüktü. İvme de bir vektörel bir büyüklüktü. Doğal olarak burada ne demiş? Skaler bir büyüklük dediği için burası da ne oldu gençler? Yanlış oluyor. Fizik, uzay zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır. Burası da ne olacaktı gençler? Doğru olacaktı. Çünkü fizik ne yapıyor gençler? Gözlem ve deneye dayalı ne yapıyor? Gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır. Hatta ben derste ne anlatıyordum gençler? Fizik bilimsel açıklamalar yapıyor ve bu yaptığı açıklamalar ne oluyordu? Akılcıl bir şekilde oluyordu. Ve biz bunu ne yapabiliyorduk? Deneyebiliyorduk, gözleyebiliyorduk. Bunu kim inceliyordu gençler? Fizik inceliyordu. Ve burası da ne oldu? Doğru oluyor. Burası da ise gençler 10 puan olması gerekiyordu. Şimdi gelelim gençler. Tabloyu doldurun demiş. Tabloyu doldurun demiş. Ama neye göre? SI birimine göre, yani merkezi uluslararası birim sistemine göre ya da merkezi kayıt sistemine göre doldurmamız gerekiyor. Sıcaklığın birimi gençler neydi? Sıcaklığın birimi Celsius müydü gençler? Ya da hatırladınız mı gençler? Sıcaklığın birimi ne olması gerekiyor? Kelvin olması gerekiyor. Kelvin, Kelvin. Peki ölçme aleti neydi gençler? Termometre.
Termometre. Tamam mı? Sıcaklığın birimi nedir? Santigrat derece falan filan değil gençler. Ne dememiz gerekiyor? Sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Neye göre? Uluslararası birim sistemine göre. Peki akım şiddeti neydi gençler? Akım şiddeti amperdi. Amper. Peki neyle ölçülüyordu? Amper metre ile ne yapılıyordu? Ölçülüyordu. Peki kuvvetin birimi neydi gençler? Kuvvetin birimi Newton'du. Newton. Newton'du gençler. Yazamadım. Newton'dur. Kuvvetin birimi Newton'dur. Peki ne ile ölçülüyor gençler? Dinamometre. Dinamometre ile ne yapılıyordu? Ölçülüyordu. Peki uzunluğa bakalım gençler. Uzunluk merkezi kayıt sistemine göre, yani uluslararası birim sistemine göre. Bunun birimi neydi gençler? Bunun birimi ise metreydi. Tamam mı? Bunun birimi ise metre idi. Peki ölçme aleti neydi? Bu da bildiğimiz metreyle ne yapılıyor? Ölçülür. Bildiğimiz metreyle ölçülüyor. Şimdi gelelim kütle. Kütlenin gençler bak birimi ne olabilir? Gram olabilir. Ondan sonra miligram olabilir. Kilogram olabilir. Ama burada soruda bize ne sormuş gençler? SI birimine göre, yani uluslararası birim sistemine göre sorduğu için biz hangisini kabul etmek zorundayız? Kilogram. Diğerlerini ne yapamıyoruz? Diğerlerini kabul edemeyiz. Kilogram. O zaman ne diyoruz? Uluslararası birim sistemine göre kütlenin birimi nedir gençler? Kilogram diyebiliriz. Peki ölçme aleti ne diyebiliriz? Terazi ya da eşit kollu terazi diyebiliriz. Güzel gençler. Şimdi şuna bakalım gençler. Birimleri vermiş burada. Daha doğrusu dönüşümler var. Dönüşümler var. Bak buraya ne vermiş gençler? 2 gram. 2 gramı ne yapıyoruz? Miligrama çevirmemiz gerekiyor. Yani 2 gramı ne yapacağız? 1000 ile çarptığımız zaman ne oluyor? 2000 ne oldu? 2000 miligram oldu. Peki ton dediğim zaman ne oluyordu? 1 ton 1000 kilogramdı. O zaman 7 ton ne oluyordu? 7 100 bin kilogram oluyor. Peki 5000 gram. Gençler 1000 gram ne yapıyordu? 1 kilogram yapıyordu. 5000 gram o zaman ne yapıyor? 5 kilogram yapar. Şimdi şuna bakalım. Herkesin burada düştüğü, herkes burada ne yapıyor? Hemen hemen düşüyor. Bazıları 47 yazmış. 47 nereden getirdiğini çok merak ediyorum. Buradan onlara sesleniyorum. Şimdi gençler normalde bak şunu yazdığım zaman bu aslında nedir? 2 bölü 10 üzeri 10 üzeri 3'tür. 10 üzeri 3 kilogram. Ben bunu neye çevireceğim gençler? Grama çevireceğim. Grama çevirdiğim zaman ne olur? 10 üzeri 3 ile çarpmam lazım. Yani 1000 ile çarpmam lazımdır. Şu 10 üzeri 3'ler 10 üzeri 3'ler ne yaptı? Birbirini götürdüğü zaman burası ne olur? 2 gram oluyor. 2 gram oluyor. Altıncı soruya bakalım. Fiziğin alt dallarıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Optik, ışık ve davranışını işler. Optik demiş, ışık ve davranışı, ışık ve davranışını inceler demiş. Evet. Optik ne yapıyordu? Işığın davranışını inceliyordu, kırılmayı inceliyordu. Değil mi? Hani ince kenarlı mercek olsun, kalın kenarlı mercek olsun ya da kaşığın suyun içinde kırılması olsun. Bunlar hepsi kim inceliyordu gençler? Optik inceliyordu. Burası güzel. Katı hal fiziği. Katı hal fiziğine bakalım. Kristal yapılı parçacıkları inceliyordu. Evet, kristal yapılı parçacıklar dediğimiz yani katı maddelerin arasındaki bağları inceliyordu. Bunları bu bağların esnekliğiyle ilgileniyordu. Bu da ne oldu gençler? Doğru oldu. Hatta bu anda bu katı hal fiziği daha çok böyle telefonlarda, bilgisayarlarda çok kullanılıyor. Peki mekanik. Mekanik deyince hemen aklına ne geliyordu gençler? Hareket geliyordu. Hareket. Hareketi gördün mü hemen ne yapacağız? Mekaniği yapıştırmamız gerekiyor. Kuvvet ve hareket ve bunlar arasındaki enerji ilişkisini inceler demiş. Evet. Kuvvet ve hareket arasındaki enerji ilişkisini inceleyen kimdi gençler? Mekanikti. Yani bunlar ne oldu gençler? Üçü de doğrudu. Şimdi nükleer fizik ve atom fiziği arasındaki farkını anlatmak istiyorum gençler. Nükleer fizik nedir? Bir atomun çekirdeğini inceliyordu. Bak nükleer fizik ne yapıyor? Atomun çekirdeğini inceliyordu. Peki atom fiziği ne inceliyordu? Atom fiziği de vardı gençler. Bir hatırlayın. Bir tane dalımız neydi? Atom fiziğiydi. Atom fiziği ise atomların birbirleriyle olan ilişkisini ya da atomların iki atomun birbirleriyle olan bağını incelerdi. Yani iki atomun birbirine olan ilişkisini inceleyen kimdi? Atom fiziğiydi. Sadece eğer tek bir atomdan bahsedip de atomun çekirdeğinden bahsediyorsa o zaman bu da kimdi? Nükleer fizikti. Yani bu da ne oldu? Doğrudu. O zaman bizim cevabımız ne oldu gençler? 1, 2, 3 ve ne oldu gençler? 4 oldu. Gençler şurayı da yapan 10 puan alıyordu. Burayı da yapan 10 puan alıyordu. Tamam mı? Şimdi 7. soruya bakalım. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerde hangisi yanlıştır? Gençler kuvvetin birimi neydi? Newton'du. Basınç Pascal'dı. Kütlenin birimi kilogramdı. Elektrik akımının birimi neydi? Amperdi. Peki gücün birimi neydi gençler? Joule demiş. Joule kimin birimiydi gençler? Joule Enerji birimidir. Enerji birimidir. Peki gücün birimi nedir gençler? Watt'tır, watt. Gücün birimi ise watt'tır. Yani burada hangisi yanlış olduğunu söylemiş. Cevabımız Edirne olması gerekiyor. 8. soruya bakalım. Geçti. Şurası da 10 puandı. Aşağıdakilerde hangisi fiziğin alt alanı değildir? Alt alanı değildir. Alt alanı biz hemen kim yazacaktık gençler? Kamyonet. Tamam mı? Kamyonet. Bunu yazıyoruz gençler. Termodinamik. T var mı? Gitti. Mekanik. M var mı? Gitti gençler. Şimdi devamına baktığımız zaman nükleer fizik geliyor. Nükleer fizik var mı? Bitti. Yüksek plazma enerjisi fiziği var mı gençler? Bu da var. Yalnız hangisi yoktur? Biyofizik. Özellikle hem biyo dedim hem de şuna fiziği yapıştırdım ki öğrenciler düşsün. Tabii ki maalesef düştüler. Cevabımız ne olacaktı? Biyofizik. Şimdi gelelim 9. sorumuza. TEAK'ın açılımını sormuş gençler. Bu bildiğimiz zaten ezber sorusudur. Bunu soracağımı da söylemiştim. Çoğu öğrencimiz de zaten bunu yapmış. Ne olması gerekiyor? Ne olması gerekiyor gençler? Türkiye Atom Enerji Kurumu olması gerekiyordu. Gençler burası da 10 puandı. Şurası da 10 puandı. Bir de bizim şurada çıkmayan bir tane sorumuz var. Nereye gitti? Bileşke kuvvetin büyüklüğünü falan sormuş gençler. Bileşke kuvvetin büyüklüğünü sormuş. Şöyle şuraya ekleyeyim gençler. Şöyle bir tane ne yapmıştım? Eksi x yönünde ve artı x yönünde ne yapmıştım? Bileşke vektörlerimi çizmiştim gençler. Bileşke vektörlerimi çizmiştim. Sonra bunun üzerine ne yapmıştı gençler? F1 kuvveti diyelim ki şu anda değerleri hatırlamıyorum. F1 kuvveti 16 Newton'du. F2 kuvveti ise diyelim ki 8 Newton ve şunlara zıt olarak ne yapmıştım? Bir F3 kuvvetinde ne yapmıştım? 10 Newton'luk eklemiştim diye hatırlıyorum. Şu anda fotokopide çıkmadığı için değerleri tam hatırlamıyorum. Sorumuz buydu. Burada ne sormuş? Neyi sormuş? Bileşke vektörün büyüklüğünü ve yönünü sormuştu gençler. Bileşke kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü bize sormuş. Bizim burada bileşke kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? F net kuvveti yazmamız gerekiyor. Şimdi gençler bakalım. Doğu yönüne baktığımızda hangi kuvvetler var? F1 artı F2 var. Bunları topladığımızda 16 artı 8'den ne yaptı gençler? Burası 24 yaptı. Yani doğu yönüne doğru, doğuya doğru kaç Newton gençler? 24 Newton. Peki şu eksi x yönüne doğru, yani batıya doğru gençler, eksi x yönüne doğru, eksi x yönüne doğru gençler Kaç Newton var? Sadece F3 kuvvetimiz var. Bu da 10 Newton'dur. Peki bunlar zıt olduğu için ben ne yapmam lazım? Bunların farkını almam gerekiyor. Yani net kuvveti yazmam gerekiyor. F net diyorum eşittir. Hangisi büyük gençler? 24 daha büyük değil mi? 24 eksi 10'dan F netimiz burada ne çıkıyor gençler? F netimiz burada 14 Newton çıkıyor. Peki 14 Newton büyüklüğünü bulduk. Büyüklüğü nedir gençler? 14 Newton. Peki yönü ne tarafa doğru? Yönü ise doğu yönüne doğru. Doğu yönüne doğru kaç Newton? 14 Newton.